Niye buhar gelmiyor?
Evet abi. Durumlar vahim abi. Bizim usta ne yapır şimdi bakalım. Usta. Ha bu başın kal yukarı bak, seni internette paylaşacağım.
Katlanmıyorum. Usta böyle zırva düşman.
Adam zaten meşhur oldu gitti ki.
Dur, dur da bir de görsün de.
Kars, Ardahan, Iğdır, Çıldır.
Kuyu da çekek kuyuyu. Dur kafanı çek.
Göle.
İşte vaziyet. Çektiğimiz çileler.
İşte Kars'ın çilesi bu.
Heh.
Evet.
Sade Kars'ın çilesi mi? Ardahan, Iğdır, her tarafta var bu çile.
Aynen aynen.
<laughs> Ya Iğdır'da gerçi sıkıntı olmaz da. Iğdır sıcak yerdir.
Kars Belediyesi çalışıyor.
Evet, aynen öyle.
Kars Belediyesi çalışıyor.
Yanlış var. Abi bu Kars Belediyesi'ne ait değil ki. <laughs>
O mesaj yerini almıştır Mevlüt abi.
Kepçe versin kepçe.
Ola ola.
Evet, gördüğünüz gibi buharımız havaya atmış durumda.
Ah.
Belediyeye gönderme yapıyoruz da. O da bize kepçe gönderme diyor. Biliyor musun ustam yoksa boşuna mı?
Gitmez olur mu? Zorlaya zorlaya gönderdim işte. Mevlüt amca, abi nasıl? Abi yapma işte. Abrayı tam görür ki ben buradan vaziyeti göndereyim.
Kayda geçiyor mu?
Geçmez olur mu Mevlüt abi? Geçmez olur mu? Bir saat sonra YouTube'dadır bu.
2 gündür uğraşıyoruz. Belediyeyi aradık. Belediye kepçe vermedi.
Abi iki mi? Abi 3 gündür tam 3 gündür 10 metre bunu çökmek için.
Heh. Sağ olsun belediyemiz çok yardımcı oluyor bizlere bu konuda. Kendi çabamızla bu işleri halletmeye çalışıyoruz.
Ustam saat kaç?
Saat 7'yi 5 geçiyor.
Saat 7 olması.
Şu an bunu ATV WhatsApp'ına göndereceğim.
Aynen.
Abi gönder. Allah'ıma kitabıma gönder. Vaziyete bak abi, vaziyete ya. Bir de bakın hele işi.